Alo, arşiv servisi mi? Dün yakalanan üç esrarcı gencin dosyalarını size gönderiyorum. Götürün evrakları.
Evet. Evet, canım çıkardıktan sonra. Şeyi aldı. Sonra geçirdikten sonra. Evrakları da gönderdim.
Boşuna arıyoruz. Murtaza ile ilgili hiçbir kayıt bulamayacağız.
Sigaram da bitti, Allah kahretsin.
Ben gidip alayım.
Alo.
Al sigaranı.
Çayları tazeleyeyim mi? Bana bir çay yapsana.
Buldum. Babasının intikamını alıyor yıllar sonra. Adı Kemal.
Yirmi yıl sonra.
Evet, yirmi yıl sonra.
Hemen şehri delik deşik edelim, onu bulalım.
Bulamayız, bulunmaz. Yani öyle bulamayız. Şimdi düşünelim, sen olsan ne yapardın?
Ben o olamam ki.
İnsan istemeden neler olmaz ki? Zengin ya da yoksul, katil ya da kurban. Aslında kurban kim? Bu Kemal katil mi yoksa kurban mı? İsteyerek mi öldürdü?
O bir katil.
Belki ama bak çocukluğu nasıl geçmiş. Feci bir şekilde, korkunç yetimhaneler, yoksulluk, tek başına dünyada kalıvermeler.
Yani Kemal'i savunuyor musunuz?
Anlamaya çalışıyorum. Ben onun yerinde olsam bir an önce işi bitirirdim. Öyleyse Sayın Murtaza Bey'i bulmak, Kemal'i bulmak demektir.
Katili demek istiyorsunuz.
Benim talimatlarıma göre adamlarına emir ver, evin çevresine hiç kimseyi yaklaştırmasınlar. Hadi bakayım.
Peki patron.
Ben yatıyorum baba.
Ben de yatacağım. İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Dikkatli olun. Köşke kimse yaklaşmayacak. Sabaha kadar nöbet tutacaksınız.
Göreve çıkıyoruz. Bir durum olursa Kartal iki kodundan ararsınız.
Baş üstüne efendim.
Murtaza'nın köşkünün adresini aldım. Oraya gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz böyle Murtaza Bey? Köşkten dışarı çıkmadan önce mutlaka bize haber vermelisiniz. Tehlikenin ne kadar büyük olduğunun farkında değil misiniz?
Ben kimseye hesap vermek mecburiyetinde değilim. İcap ederse polise başvuracağım zamanı ben bilirim.
İcap edip etmeyeceği yok. Talimatlarımın dışına çıkarsan seni merkeze ben götürürüm.
Tepeden ateş edildi. Katil tepede olmalı.
Çabuk tepenin arkasına! Arkadan çevirin! Katilin kaçmasına izin vermeyin!
Kurşun sıyırmış. İçeri götürelim de tedavi edilsin hadi.
Etrafta kimseye rastlamadık efendim, geri dönüyoruz.
İstemezdim böyle olsun. Tedbirsiz davrandınız. Bakın Murtaza Bey, seni öldürmek isteyen katil önce bize karşı, kanuna karşı sorumlu. Evet. Senin ve kızının hayatını korumakla görevliyiz biz. Şimdi sizden bir ricam var. Lütfen haberim olmadan siz ve kızınız köşkten dışarı çıkmayın. Yoksa mesuliyet kabul etmem.
Ben kimseye Murtaza korktu, evinden dışarı çıkmıyor dedirtmem.
Sizi anlıyorum ama ikinci kez böyle şanslı olamazsınız. Kendi hayatınız ve güzel kızınızın hayatı ve istikbali sizin elinizde. Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.